Arkadaşlar merhabalar. Almanya'da Covid on dokuz aşılarından dolayı ağır yan etkiler yaşayan üç yüz bir kişinin yapılan tazminat başvurularının eyalet yönetimleri tarafından haklı bulunarak kabul edildikleri bildirildi. Eyalet yönetimlerinin yetkili birimleri tarafından yapılan açıklamalar ve eyalet meclislerinde verilen soru önergeleri neticesinde ulaşılan rakamlar Alman basınında geniş yer buldu. Mart ayı itibariyle altı bin dokuz yüz yetmiş yedi kişinin başvuru yaptığı ancak, e, iki bin üç yüzünün reddedildiği belirtildi. Başvuruların sadece üç yüz birinin kabul edildiği, diğer kalan kısmının ise üzerinde çalışıldığı açıklandı. İlk yaptığımız videoda devletin yetkili olan kurumlara başvuru yapabildiğini söylemiştik. Ama tekrar etmekte fayda var. Robert Koch Enstitüsü'nün yaptığı açıklamaya göre devletin tavsiye ettiği aşıdan dolayı mağdur olan kişiler federal tedarik yasası kapsamında bakımlarını devletin karşılaması için başvuru yapabiliyor. Mağdur olan kişilere yardım yapılıp yapılmayacağına eyaletlerin bakım kurumları yani Versorgungsamt karar veriyor arkadaşlar. Aşının kişi üzerinde istenmeyen yan etkilere yol açtığı tıp uzmanları ve bilirkişiler tarafından açıklığa kavuşturulabiliyor. Gerekli tıbbi raporların temininin zaman alması nedeniyle ilgili bir kararın verilmesi genellikle bir yıl kadar sürüyor. Aşılama ve buna bağlı oluşan hasar arasındaki tıbbi bağlantı ancak ve ancak nadir durumlarda kanıtlanabiliyor. Videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın dostlar.